Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, sevgili seçmenler merhaba. Hadi hep birlikte biraz düşünelim. Şimdi önce şu notu düşeyim. Muhalif gazete diye bir şey olmaz. Yani bir partinin yayın organıysa eyvallah. Ama onun dışında gazeteler muhalefet falan yapmaz. Haber verirler. Ve köşe yazarları olur. Onlar da işte orada yorum ya da kendi düşüncelerini yazabilirler köşelerde. Ama gazetelerin görevi haber yapmak, bilgi vermek. Şimdi Sözcü gazetesi var. Bir de Yeniçağ gazetesi var. Evet, Yeniçağ İYİ Parti'yi destekler. Sözcü de bugünkü CHP'nin başındaki hak hukuk tanımaz yönetimin destekçilerinden birisidir. İçinde bazı köşe yazarları farklı şeyler söylese bile gazetenin yayın politikası budur. Şimdi peki, bu gazetelerle ilgili bir bakalım. Bunlar gazetecilik yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı, efendim kime muhalefet ediyor bir bakalım. Haber. Şimdi bu Yeniçağ dünya haberlerinin olduğu yer. Şimdi ben tabii diğer haberlere ilgili bir şey konuşmayacağım. Korona ile ilgili. Şimdi mesela burada İtalya'da vaka sayısını yazmışlar. Şimdi var mı başka bir haber? Dileyen baksın yani. Açın dünya haberlerine bakın. Sözcüye bakın. Vaka sayıları. Avusturya hükümeti zorunlu aşı yaşını yükseltiyormuş haber. Değil mi? Peki sevgili Cumhuriyet, sevgili seçmenler. Bakın. Şimdi Paris. Şu an canlı. Protesto gösterileri var. Hollanda. Bu korona nedeniyle uygulanan yasakları protesto gösterileri bunlar. Tüm yasaklar kalksın diyorlar. Vücutlarımızdan elinizi çekin diyor, politikacılara sesleniyorlar. Hollanda. Canlı dedim ya, Paris.
Today, as the controversial Police and Crime Bill continues its journey through Parliament.
Neresiymiş? İngiltere. İngiltere. Frankfurt. Bugün var.
Avusturya şu anda bugün var. Dün de Viyana başkentte büyük bir miting vardı tekrar. Peki neden bu iki gazetede yok? Neden Halk TV'de yok? Bunlar haber değil mi yani? Yani o ülkelerin farklı haberlerini yapıyorsunuz bu konuda. Peki neden bunları haber vermiyorsunuz? Şimdi başka bir örnek vereyim. 120 yıllık Şişli Hastanesi'ni kapattılar. Şişli Etfal Hastanesi'ni kapattılar. Şurada gördüğünüz kişi de Şişli Belediye Başkanı. CHP rozeti takmış belediye başkanı. Peki CHP rozeti takmış Büyükşehir Belediye Başkanı nerede? CHP'nin yönetimi nerede? Siz hiç Halk TV'de, Sözcü'de ya da Yeni Çağ'da, sözde muhalefetin sözcülerinde haber gördünüz mü? Atatürk Havalimanı'nı kapattılar, yok ettiler. Şirkete de para ödediler. Yani bu konuda haberler gördünüz mü? Sadece kapanacak diye işte 2 yıl önce normal uçuşlar durdurulacak diye haberler oldu. Kime muhalefet ediyorlar? Şimdi arada bir güzel haberler var. Bakın Yeniçağ, değil mi? Bu özel hastaneler var ya, yani devletin hastanesini kapatıp şehir hastanesi adı altında hastaneleri birleştiriyorlar ya. Burada o hastanelere ödenen paralarla ilgili bir haber yapmışlar. Çok ciddi güzel bir haber esası. Ama bu gazetede siz özelleştirme karşıtı bir şey göremezsiniz. Sözcü'de özelleştirme karşıtı bir haber göremezsiniz. Özelleştirme karşıtı değillerdir. Çünkü İYİ Parti'de özelleştirme karşıtı değildir. İYİ Parti'nin başındaki kişi Tansu Çiller'in bakanıdır. CHP'nin başındaki kişi İnönü'nün, Karayalçın'ın müdürüdür. Ve bunlar özelleştirmecidir. İlk ciddi özelleştirme kanunu zaten SHP Doğru Yol iktidarında çıktı. Tansu Çiller'le Karayalçın vardı, imzaları attı. Kim bunlar? Birisi İnönü'nün bakanı, diğeri de Demirel'in bakanı. Yani özenerek getirip partinin başında koyduğu insanlar. Bunlar en ciddi özelleştirme kanunu çıkardılar. Şimdi dediğim gibi var mı haber? Yok. Şimdi başka bir haber vereyim size, bir örnek daha vereyim. Şimdi bu Yeni Çağ'ın çok kullandığım bir şeylerden birisi. Diyor ki AKP figüran arıyor. Ama aynı Yeniçağ Bugün iktidar işbirlikçi İYİ Parti ve CHP yönetimi anlaşmışlar. Savcılar ve Hakimler Yüksek Hukuk Kurulu var. Ona yeni üye atacaklar. Yani siyasetçiler atıyor. Kim bunlar? Tüm mahkemelerin başı. Başına siyasetçiler hakim atıyorlar. Orada iktidarla işbirliği yapmışlar. 3 tane bu iktidar işbirlikçisi sözde muhalefetçi Cumhuriyet Halk Partisi yönetimiyle İYİ Parti'nin önerdiği 3 kişi buraya AKP atamış. Desteklemiş, atamış. Ve bunu Millet İttifakı'nın zaferi olarak görüyor. Peki bu figüranlık ne oluyor? Kim figüran? Kim zafer kazanmış? Tamam mı? Şimdi ona göre değerlendirin. Yani haber mi veriyorlar yoksa propaganda mı yapıyorlar? Yani korona ile ilgili ya insanları içeri hapsediyorlar değil mi? Yani kimin ne hakkı var? Hapsedilen insan sağlıklı olabilir mi? Vücut. Vücut benim vücudum. Kimin ne hakkı var bana zorla ilaç vermeye? İğneyle. Devletin gücüyle verebilirler. Doğru. Tutar kolumdan vurur yani. Eyvallah. Devlet gücünü kullanarak. Siz bu gazetelerden bunlara karşı bir haber yapıldığını gördün mü? Haber yapacak. Haber nasıl olur? Haber şöyle olur. Şimdi dün bu test sorumluluğunu kaldırdılar. Kaldırdılar mı? Kaldırdılar. Peki ne haber yaptı bizim Yeniçağ Gazetesi? Bir tane doktor açıklamıştı. Aa, iyi etmediler, kaldırdılar. Bugün sanırım tekrar kararı geri almıştır. Aynı haberi Sözcü de verdi. Binlerce insan Avrupa'nın tüm kentlerinde bu yasaklar kalksın diye protesto gösterileri yapıyorlar. Niye vermiyorsunuz onları? Siz kime çalışıyorsunuz? Kimin propagandasını yapıyorsunuz? Sözcü ya da Yeniçağ Gazetesi. Gazetecilik mi yapıyorsunuz yoksa propaganda mı yapıyorsunuz? Kimden yanasınız siz? Yani ben soruyorum. Ve bu verdiğim örneklere baktığım zaman da maalesef bunlar haber falan da yapmıyorlar. Tamamen propaganda yapıyorlar. İktidar neyi, hangi politika uyguluyorsa ya da sistem neyi öngörüyorsa onların propagandasını yapacak haberleri veriyorlar. Yani ve her şeyi kim olursa olsun, yani bir yazarı da bir köşe yazısında bir haberi de basit akılla düşünüp değerlendirmek lazım. Yani ne diyor bu? Sorgulamak lazım.
Sorgulamak lazım. Ondan sonra kararını vermek lazım. Bu kişi insan içinde geçerli yani. Yani iki kere yalan söyleyen bir insanı boş ver o yalancıyı der, atar gidersiniz yani. Yani bir arkadaşınız size iki kere yalan söylese ya da paranızı alsa vermese ya da çalsa bir kere hırsız dersiniz, atarsınız yani. Peki bu gazetelere, bu politikacılara, bilmem neye neden bu kadar toleranslı davranıyorsunuz onu anlayamadım yani. Bu doğru bir şey mi yani? Bakarsın, incelersin. Nedir, ne değildir. Ondan sonra kararını verirsin. Bir daha zaten onunla ilgili kendini de meşgul etmezsin yani. Teşekkür ediyorum. Yani hep böyle basit sorgulamak lazım, düşünmek lazım. Umarım başka bir sorgulamada da tekrar karşılaşırız. Sağlıcakla kalın. Lütfen hepiniz sorgulayın.